Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, geleneksel hale gelen Cuma buluşmaları kapsamında bu hafta Akıncılar Mahallesi'nde vatandaşlarla bir araya geldi.
Allah razı olsun.
Mahmut Sami Ramazanoğlu Anadolu İmam Hatip Lisesi Tatbikat Camii'nde kılınan Cuma namazının ardından mahalle sakinleriyle buluşan Başkan Pekyatırmacı, vatandaşların taleplerini dinledi. Pekyatırmacı'ya Selçuklu Belediye Başkan Yardımcıları, belediye meclis üyeleri ve birim müdürleri eşlik etti.
Allah kabul etsin. Hayırlı cumalar. Allah kabul etsin.
Belediye hizmetlerini her alanda en iyi şekilde sunmak için gayret gösterdiklerini söyleyen Başkan Pekyatırmacı, bizim için bu buluşmalar sadece bir program değil, gönül köprülerimizi güçlendiren bir fırsat. Selçuklu'da belediyecilik anlayışımızın merkezinde insan var. Cuma buluşmaları sayesinde hizmetlerimizi vatandaşlarımızın ihtiyaçlarına göre şekillendiriyoruz. Her bir mahallemizde vatandaşlarımızla el ele vererek daha güzel bir geleceğe yürümeye devam edeceğiz. Bu amaç doğrultusunda Selçuklu vizyonuyla var gücümüzle çalışıyoruz ifadelerini kullandı.